Devamı yarın. Devamı yarın. Devamı yarın.
Takipte kalın.
Devamı yarın.
Günaydın Steakhouse.
Devamı yarın. Ay yarın.
Böyle tüttüreceğiz bunu smoke haline daha sonra markladıktan sonra yakışıklı bir incik ortaya çıkacak.
Şefim, incik. Dün yaptık, bugün devamını yapıyoruz.
9 saattir fırında usta. Şimdi bakacağız son haline.
Çekelim mi artık?
Evet, lütfen usta.
Çekelim.
Allah'ım Allah'ım.
Ben sana kapıyı açtım.
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Allah Allah!
Arkadaşlar görüyorsunuz. Tam 9 saattir 110 derecede özel bir teknikte pişiriyoruz. Usta bir dokun.
Dokunmak istiyorum. Biraz dokunursam dağılıp gidecek anneciğim.
Zaten ipi bağlamamızın sebebi de oydu usta.
Evet, o zaten.
Dağılmamasıydı.
Hadi bakalım şimdi.
Formatını kazanmamaktı. Usta titriyor.
Titriyor. Şimdi işlemlerini yapıyoruz. <laughs>
Evet, şimdi bırakıyoruz. Daha sonra biraz yumurta ama içerisinde birkaç ürün var.
Evet.
Gıda takviyesi var içerisinde ki panko ekmeği lezzetlendirici ve emülgatörleri falan üzerine kaplasın.
Evet. Lezzetlendirici. Lezzetlendirici.
Şimdi bunu bu şekilde. Tabii ipini daha sonra alacağız biz. Bunu bazı ustalarımız ve bu tekniği bilen arkadaşlar daha iyi biliyor. Tabii kemiğe sürmüyoruz yumurtayı ki kemiği karartmasın ve yakmasın.
Evet. Ve tabii yumurtamızın içinde bir takım baharatlarımız ve lezzetlendiricilerimiz var.
Baharatlar var. Evet.
Ama tabii ve doğal ürünler.
Bunu
Bunu bilmenizi istiyoruz lütfen.
evet.
Görmediğiniz kısımda da. Şimdi yumurtamızı sürdük.
Aynı şekilde.
Şimdi ne yapıyoruz?
Usta şimdi bunu kaplıyoruz. Aslında bu bir şekilde Kentucky türü gibi usta. Tamam mı?
Evet.
Kentucky biraz daha farklı.
Kentucky yok abi.
Evet.
Evet.
<laughs> Bu biraz daha farklı.
Türk iş. Evet.
Yapıştırıyoruz, sıkıştırıyoruz.
Şu anda sıkılaştırma yöntemini yapıyoruz usta.
Evet.
Şimdi deep fried yapacağız.
Harikasın.
Yaklaşık tam bir 50 saniye kadar böyle altın rengi, gold rengi bir görüntü olacak.
Evet.
Olay budur.
Yes. Deep fryer'ımız hazır mı?
Şöyle döndür. Kesinlikle. O zaman şu şekilde. Bir 30 saniye sonra çıkartacağız.
Evet.
Sesi duyabiliyor musunuz?
Konuşuyor. Ben oluyorum diyor, ben oluyorum. Biraz sonra.
Tabii bunun üzerine de bir tane Chili Volvare diye bir sos vereceğiz.
Evet.
Siyah böyle akışkan bir sos olacak.
Bir dünya harikasıyım ben diyor.
Bakın ne kadar iyi pişmiş ki.
Aman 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 aman. Evet, içten volkanik yapmaya başladı.
Volkanik bir olay yapacağız şu an. Evet.
İyi pişmemiş olsaydı o oradan pıtır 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 o arayı bulup çıkamayacaktı.
Aynı şekilde. Kesinlikle.
Çıkamayacaktı.
Şimdi alıyoruz.
Alalım.
Ah, aman Allah.
Alalım, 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 alalım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Hadi gidelim usta.
Evet. Hadi masaya gidelim.
Evet. Sosunu da getirdik usta. Chili Volvare. Ekşimsi, acı. İçerisinde bazı ürünler var.
Bu sosu bana koysan ben de güzel olur. Bu çok güzel. Bu ya kral, kral olacak o zaman bu.
Daha da güzel olacak.
Daha da güzel olacak.
Şimdi bakın.
Kesinlikle kral olacak.
Yani şu anda şöyle yapacağız onu.
Evet. Tamam.
Chili Volvare.
Aman Allah'ım.
Ekşimsi mayoş bir tat. Arkasından tam 6 saniye sonra genizlerden gelen bir acıyla beraber keyifle yenebiliyor. İncik malum ağır bir et olduğundan dolayı bununla beraber daha güzel oluyor.
Evet. Aman Allah'ım.
Şimdi usta
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
keselim mi?
Yani bir açalım. Şimdi bu ne olmuş diye merak edecekler.
Kayıtta.
Elif'ciğim.
Yes usta.
Kesme işini kimseye bırakmam biliyor musun? Et olunca kesmek benim için büyük keyiftir. Ama sen buna çok emek verdin. Bu şerefi sana bırakıyorum. Kes.
Şerefe gurur duyuyorum.
Kes. Kes.
Dokunmadan ve hissetmeden olmaz diyorum zaten.
Kes.
Tamam mı? Şu mutluluğa bakın sadece.
Kes. Kes.
Bir saniye. Çek çıkar zaten.
Aa.
Bırak usta. Bırak bana. Şu bile.
Aa.
Kes. Kes.
En güzel yeri usta burası. Görüyorsunuz. Dışarısı böyle gold rengi ve içi böyle flu bir renk.
Abi tutamıyorum ki. Hayır tutamıyorum.
Usta 9 saat pişti. 110 derecede.
Kaldıramıyorum bak, eti kaldıramıyorum. Kaldıramıyorum.
Ve incik en sert yerlerden bir tanesidir normalde hayvanlarda.
Kaldıramıyorum. Allah'ım. Şöyle bir kessene görsünler. Can yakından görmelerini istiyorum yani.
Ama yumurtayı alalım şöyle.
İnsanların yakından görmelerini. Şöyle, şöyle, şöyle.
Kesmeyelim. Sadece şöyle parçalayalım.
Şöyle, şöyle.
Kendine lifti ayrılsın.
Allah'ım yani.
Dokunmadan, hissetmeden ve tatmadan asla olmaz. Ye eti, iç suyu donarsa donsun, ye tatlıyı, içme suyu yanarsa yansın.
Sizi bir gün yanarsa yansın. Babamın sözüydü biliyor musun? Babam vallahi babam öyle derdi. Ye yağlıyı, içme suyu donarsa donsun. Ye tatlıyı, iç suyu, içme suyu yakarsa yaksın.
Kesinlikle.
Çok iyi. Süper.
Kesinlikle.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Deyin bakalım daha neler olacak? Daha neler olacak? Daha neler neler olacak? Bye.